Fakir muhtaç olmuş, garip muhtaç olmuş kuru soğana. O fakirin sırtından doyan doyana.
Semah dönen iki kişinin resmi ve bağlama çalan birinin resmini yapmışlar. Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Çamcı köyündeyiz. Burası 2012 yılındaki yasa değişikliğinden sonra mahalle olmuştur. Kaz Dağları eteklerinde bulunan Çamcı köyü aynı zamanda Hanlar yolu üzerinde bulunuyor. Edremit'e sadece 4 kilometre uzaklıkta bulunan Çamcı köyünü gezeceğiz. Ama öncesinde destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Şimdi hazırsanız Çamcı köyünü birlikte gezelim. Evet dostlar, şimdi köye geldiğinizde ilk bir tane burada bir köy kahvesi var. Türkmen kültürüne ait resimler var. Burada Türkmenlerin tahtacılık işiyle uğraştıkları için tahta kestiklerini gösteren bir resim var. Burada da zeytincilikle uğraştıkları için zeytinciliği gösteren resim var. İnançlarını yansıtan semah dönen iki kişinin resmi ve bağlama çalan birinin resmini yapmışlar. Edremit ve Yenice yolu tam köyün içinden geçiyor. Hanlar yolu diyorlar buraya. Aynı zamanda Kalkıma ve Agonya dedikleri bölgeye gitmek için bu yoldan geçiyorsunuz. Her tarafta çam ağaçları, Çamlık bir tepesinden alıyor ismini zaten. Gösterelim. Güzel bir doğası var. Sadece köy merkezinde hani beni rahatsız eden, belki şehirden gelen insanları da rahatsız edebilecek bir yanı köyün içinden bir yol geçmesi ve gürültü oluşturması, ama iç kısımlara geldiğinizde bu gürültü kesiliyor. Sadece yol kenarında var. Köylülerin temel geçim kaynağı zaten zeytincilik. Şurada gözüme üzüm bağı takıldı. Şu tepeyi de görüyorsunuz arkadaşlar. Çamlık tepeler var şöyle.
Hemen yol kenarlarında böyle böğürtlenler var. Böğürtlenler hala üstünde var arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Desteklerinizi bekliyoruz dostlar. Arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla kanalımızı paylaşırsanız çok seviniriz. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Köyleri gezmemiz, sizlere videoları, görüntüleri ulaştırmamız açısından sizin de abone olarak, destek olarak videomuzu beğenerek ve yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşmanız çok önem arz ediyor. Köy meydanında böyle kocaman bir çam ağacı var. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz gülüm.
Hoş bulduk.
Nasılsınız evlat?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun evlat. 6 Mayıs 1966 yılı günlerden Cuma günü Ziraat Bankası'na başladım. 16 Şubat 1991 yılı itibariyle de ayrıldım, emekliye ayrıldım. O gün bugündür emekliyiz, köyde ikamet ediyoruz.
Köyün kuruluşuyla ilgili bir bilginiz var mı? Çamcı köyüne neden Çamcı demişler mesela ismin?
Şimdi şuralar olduğu gibi çamlıktı. Orman, çam ormanı.
Hı hı.
1864 yılında Bursa Valisi Ahmet Vefik Paşa zamanında yerleşik nizama geçilmesi için konar göçerdi hep köylerimiz. Tahtacı Türkmeni Orta Asya'dan gelirken nereden tahtacı bunlar? Her gittiği konaklama yaptığı yerde bir ağaç keser, ondan bir baraka yapar.
Hı hı.
O barakada barınır. Orta Asya'dan biz ak koyunlar, kara koyunlar, kara keçiler, kızıl keçiler, sarı keçiler böyle geldik ya. Hep hayvanlarla. İşte o barakada yatıyoruz. O hayvanlardan elde ettiğimiz sütle, peynirle geçiniyoruz, yoğurtla geçiniyoruz. Biz çünkü Anadolu Alevili Orta Asya'dan gelen Türkler. Oğuz Türklerinden kaynaklanan.
Eski Türk kültürünün geleneklerinin hala Türkmenler içerisinde devam ettiğini söyleyebilir miyiz?
Şimdi zaten biz Orta Asya'dan gelen Türklerin şu andaki İslamiyet'le karışmasından kaynaklanan ama hala eski şaman dininden bazı kalıntılar vardır. Örneğin her Perşembe Cuma'ya bağlayan gece evinde yemek yapmış tabaktan en az 3 eve dağıtılır. Buna ülüş denir. Ne demektir ülüş? Bölüş manasında. Bu eski şamandan gelen kaynaklanan bir şeyler. Efendim köyümüzde bir cami var. Caminin arsasını veren Mehmet Akın'ın dedesidir. Biz Türkmen toplumu olarak, Alevi toplumu olarak ben isterim ki o caminin yanına bir kilise, bir havra, bir cemevi yapılsın, dördü bir. Herkes gitsin ibadetini yapsın, dışarıda da çıksınlar, güzel bir sohbet yapsınlar. Ya herkesin inancı, ibadeti kendine ait ya. Allah'la kul arasında kim girebilir ki? Kimse giremez. Birbirine efendim dalaşmadan, hırlaşmadan güzel güzel sohbetler.
Hoşgörü olsun.
Hoşgörü olsun, inanç hoşgörüsü olsun.
İslam'ın Allah'ı başka da, Hristiyan'ın Allah'ı başkaysa onlar yukarıda savaş etsin. Biz aşağıda niye savaş ediyoruz? Dünyayı yaratan bir Allah var. Başka Allah yok. O zaman insanlar da eşittir.
Merhabalar, sizi de tanıyalım.
Merhaba, ben Mehmet Akın, emekli jandarma subayıyım. Ağırlıklı olarak İzmir'de oturuyorum ama bütün mal varlığımız falan burada. Dedemden işte Mehmet abinin dediği gibi dedemin vasiyetiyle caminin yerini babam Diyanet'e vakfetti. O caminin yapımında ön ayak olduk. Bunu sağladık. Şimdi köyümüzde ben değişik açıdan girmek istiyorum. Köyümüz eğitim açısından çok ileri. Bizde neredeyse tahsilsiz kişi yok. Geçim kaynağı olarak ağırlıklı olarak zeytin, zeytincilik. Son dönemlerde de uzun bir 5-10 senedir de zeytin bir şey sağlamıyordu. İşte bu sene zeytin düşük olmasına rağmen ederi iyi olduğu için biraz tam olmasa da bir gelir sağladı. Diğeri de emekli. Köyümüzde emeklilik olan çok.
Köyün biraz da böyle imkanlarından bahsedebilir misin? Mesela okul, sağlık ocağı var falan.
Şimdi sağlık ocağımız var. Burada doktorumuz da var, geliyor. Okul maalesef talebemiz olmasına rağmen bu 12 yıllık 4-4-4 sistemi sebebiyle çocuklar şeye gidiyor, şehir merkezine gidiyor. Okulumuzun yeri sosyal tesis olarak kullanılıyor. Zamanında köyümüz değişik açıdan da çok iyiydi. Niye? Şöyle, iki tane zeytinyağı fabrikası vardı burada. Biri benim kayınpederimin, bir diğeri de köy kooperatifinin. Maalesef çok bilgili olduğumuzdan dolayı ikisi de kaybedildi. Ve şu anda hiç yok. Bıçak atölyesi vardı. Yok. Durum bu yani.
Köyde peki gençler köyde nasıl nüfus oranında?
Maalesef nüfus oranı çok düşük. Ve gençlerin eğitim seviyeleri de düşüyor. Acı gerçek, sıkıntımız o. Biz Anadolu İslam'ı denen, Anadolu Müslümanlığı denen şeyi benimsemiş durumdayız biz. Yani şöyle Yaşar Nuri Hoca'nın tabiriyle biz Allah'ı sevgiyle anlatıyoruz. Bizim Bektaşi, Şii ve Alevi kesimi Allah'ı sevdirerek anlatmaya yolunda gider. Bu şey biz de o yapıdayız. Yani bizde bir Allah korkusu yok, Allah sevgisi vardır. Eski bizim rahmetli imamımızın bir lafı Fahri Hoca'ya, onu da rahmetle analım, camimizin imamı. Burada ben bir tek kişiye kitapsızım, inançsızım dediğini duymadım diyor. Evet, duyamazsınız. Ama herkes Allah'tan korkmaz, sevgiyle yaklaşır.
Sevgisiz hiçbir şey olmaz. Lanetlemeyin ya kardeşim, sevin. Sana birisi düşmanlık yapıyor. Sen sev onu. Bir daha mı düşmanlık? Gene sev. Sonunda mahcup olur. O da seni sevmeye başlar. Yani dünyada sevgisiz hiçbir şey olmaz. Madem ki şey yaptınız, ben size nacizane bir dörtlük söyleyeyim. Bahar gelir. Aşiretim sıra sıra gider yaylaya. Yaz olur, gurbetçiler akın akın gelir tatil için sılaya. Güz olur, göçmen kuşlar döner eski yuvaya. Allah'a şükürler olsun.
Bize Cumhuriyeti, özgürlüğü, bağımsızlığı veren Mustafa Kemal Paşa'ya. Şu andaki olay şu. Orada ister kes, isterse ver. Fakir muhtaç olmuş, garip muhtaç olmuş kuru soğana. O fakirin sırtından doyan doyana.
Merhaba dede.
Merhaba.
Kaç yaşındasın?
100.
Maşallah.
Biz Türkmenlik sabahla biz hayvanlarımızı alırdık. Hayvana eşek olsun, katır olsun, beygir olsun, neyse. Semerlerdik, binerdik. Bu dağ görüyorsun ya, bu dağın üçüne geçerdik. Üçüne kereste yapardık, sarardık. Korka korka gibi gelecek, ormancı mı görecek, ne gelecek, önümüze mi gelecek diye korkuyorduk. Geceyle buraya geliyorduk. Sabahla yine malımızı alan adama veriyorduk. Burada kim alıyor? Bu alıyor, bu alıyordu. Ona devir ediyorduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Çamcı Köyü kahvecisiyim. 30 yıldan beri kahvecilik yapmaktayım. Köyümüzde salı günleri pazar kurulur. İnsanlar burada ihtiyaçlarını karşılar. Sebze meyve alırlar işte. İki tane kahvemiz vardır. Bir tane de bakkalımız var. Kaz Dağları'nın güzel suyundan çayımız demlenmektedir.
Çeşitli etkinliklerin, kültürel etkinliklerin yapıldığı yerdeyiz. Eskiden köy okuluymuş. Şu anda öğrenciler Edremit'e taşımalı gittiği için burayı kültür evi haline getirmişler.
Burası öğretmen lojmanıydı.
Hı hı.
Oradaki de öğretmen lojmanıydı oradaki. Okul kapanınca öğretmenler gitti işte.
Burada ne tür etkinlikler yapılır?
Burada mı?
Hı hı.
Düğünler burada oluyor. Hayırlar, örf adetler burada oluyor. Eskiden misafirhane oluyordu. Köylerde gezekler tabir ettiğimiz, gelen misafire yatılı adam bir gece, iki gece yatılı olacak. Ona yemek veriyordu. Bugün sende, yarın bende olarak oluyordu. Şimdi artık onlar da bu arabaların ulaşım şeyi rahat olduğu için adamlar kentlere gidiyorlar.
Hı hı.
Yani şey yok. Konaklama yok köylerde.
Ne haber?
Bir kırma ama
Çok tatlı gözleri varmış ya.
evet. Rus kırması bu.
Oo, aferin sana.
Nereden nasıl geldi? Saat başında dolmuş Edremit'e gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yarım saatte de buraya gidiyor. Yani her saat köyden Edremit'e gidiyor. Yarım saatlerde de buraya gidiyor. Araba hiç boş kalmıyor.
Sürekli çalışıyor yani.
Bir tane dolmuşumuz var. Ama her evde de aşağı yukarı bir tane araç var.
Evet. Size daha önce şey dediler mi hiç Yaşar Kemal'e benziyorsunuz diye söyleyen oldu mu?
Vallahi hatırlamıyorum. Oldu galiba. Oldu galiba, <laughs> evet.
Oldu mu? Burası Edremit ilçe merkezine 4 kilometre uzaklıktaymış.
Merkeze 4 kilometre ama Edremit çıkışına 3 kilometre.
Yani 3-4 kilometre bir şey değil.
Yani işte merkeze 4 kilometre.
Denize kaç kilometre burası?
Denize burası eğer ülke yolundan gidersen 7-11 kilometre.
11 kilometre.
Akçay'dan gidersen 14 kilometre.
Bu babam. Şu annem. Bu buradaki babamın annesi ebe diyoruz. Ebem.
Hı hı. Buradakiler kim?
O ortadaki dedem. Şu en küçük amcam. Bu da akrabamız gene sülalemizden.
Hı hı.
Şu da bakın annem ve karşıda komşumuz vardı. Rahmetli oldu. Şurada yine Bursa'da annemle babam. Büyük torunum. Büyük torunum artık büyüdü artık 15.
Hı. Üstteki teyze?
Annem o.
Ha, anneniz.
Annem.
Şu fotoğraf ne zaman çekilmiş? Kimlere ait?
Vallahi kaç yılında çekildi bilemiyorum.
Anneniz mi?
Bu annemin babası, annemin annesi.
O zamanki kıyafetler
Nüfus. Tabii hala aynı kıyafetler köylerde çekilir.
çekilir değil mi?
Bunlar torunum, bunlar benim, o benim fotoğrafım 50 yaşlarındayım.
Bu da sizin fotoğrafınız.
Bu şeyler köyde hiçbir yerde yoktur. Hiçbir evde bulamazsınız.
Evet, ne güzel anıları böyle biriktirmişsiniz.
Heh.
Yeşil halinde böyle başından toplanan bir zeytin. Benim Bursa'da oğlum var. O orada satış yapıyor sitede gelin falan. Ben bir anne olarak emek verip onlara bu hale getiriyorum. Bu 1 kiloluklar 30, 2 kiloluk denilenler 50. Bunları 20'ye veriyorduk mesela. Bu sene olmadı işte. Bidonlar pahalandı.
Evet.
Limon tuzunun kilosu 80 lira oldu. Yani hep bu hayat hepsini zorladı.
Evet.
Ne kadar çok tutmuş, bereketli. Köyü biraz daha kuş bakışı görebileceğimiz bir tepeye doğru çıkıyoruz şimdi. Şimdi köyün üst tarafındayız. Böyle tepeden köyü sizlere gösteriyorum. Hava bugün kapalı olduğu için biraz puslu gözüküyor. Yoksa ileride Edremit'i ve denizi dahi buradan görebilirsiniz. Şu an zeytin zamanı olduğu için birçok insan zeytin topluyor. Şöyle dökülen zeytinlerden de bir tanesini size göstereyim. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Köylere geldiğinizde doğayı hissedebiliyorsunuz. Kuşların seslerini, havayı. Sizlere kuş seslerini de dinletmek istiyorum.
Nasılsın teyze? Merhabalar.
Merhaba, iyiyim çocuğum.
Ne var ne yok, nasılsınız?
Ne işte, iyi işte.
Sen zeytinden mi geldin dedim.
Ben şuradan tarlada var bizim. Tarlada zeytin çok dökülük dibe de.
He, ya bu sene de çok yağmur yağdı.
Yağmurdan da gidemedik oğlum. Zeytin de fırtınalı dolduğundan çok dök.
Gidemediniz mi? Bu ne zamana kadar sürer? Çünkü 2-3 hafta daha yağmurlu gözüküyor.
İşte açıldığı süre gidiyor işte. Hava yağmadı mı gidiyor.
Açıldığı zaman.
Yağdı mı duruyor evde, ne yapalım?
Zaten yağmurlu olduğunda çırpmak da iyi bir şey değil, değil mi?
Çıkma dalları çok kırılıyor o zaman.
Yağmurda değil mi?
Tabii şu çomakla vuruyoruz ya biz.
He.
Şimdi makineyle çok böyle sırkıyor.
He. Sizin makine var mı?
Var var.
Var değil mi?
Hem iki tane. Bir böyle gegeli var. Sırsı ağacı.
Hı hı.
Bir tane böylesi var. Böyle yapır.
O zaman siz de modern şeye alıştınız.
Alıştık oğlum, zor oluyor. Hayır, insanların kahrı çekilmiyor. Çok
Zeytin işi de biz de bu sene ilk defa zeytin topladık. Çok zor işmiş gerçekten.
<laughs> Biz alışkın olduğumuzda zor gelmiyor.
Zor gelmiyor değil mi?
Zor gelmiyor bize. Bana çok zor.
Seviyorsunuz değil mi?
Ben çok seviyorum zeytini.
Ben de çok seviyorum da yorucu ama.
Siz Edremitli misiniz? Neredensiniz?
Arıtaşlıyız.
Arıtaşlı mı?
Evet.
Arıtaşı'ndan mısınız?
Evet.
Kimlerdensiniz?
Biz sonradan gelenlerden.
Tanımak onlar. Nasıl yerli, yabancılardan.
Yabancılardan.
Olsun oğlum be, ne yapacağım? Çok
Ama bizi yabancı sağ olsun görmüyorlar ya.
görmüyorlar mı?
Yok yok. Hı.
Oh, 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 yoruldum da benim ayaklarım da çok ağrıyor da.
Hı.
Gelemiyor işte, zoraki geliyor.
Çamcı Mahallesi Sağlık Evi, Sağlık Ocağı.
Yaptığımız
Bu atölyede kaç kişi çalışır abi?
bu atölyede şu anda 7 kişi falan çalışıyoruz.
Kadınlar birlikte mi çalışırsınız yoksa yardıma mı geldi abi?
Evet. Yok, beraber çalışıyorlar.
Beraber çalışıyoruz.
İçeride de var bir tane bayan bak.
Ha öyle mi?
İçeride bayanın biri 3 bayan var.
Kaç kadın? Bayan değil abi, kadın.
Kadın.
<laughs>
<laughs>
Merhaba. Ablamızla da bir konuşalım.
<laughs>
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne kadar süredir bu işte çalışıyorsunuz?
Bir sene oldu. Bir senedir.
Bir sene midir?
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz? Göreviniz ne?
Vallahi işin durumuna göre değişiyor.
Öyle mi?
Hediyelik eşya, bazen paketleme yapıyoruz. Bazen desen basıyoruz.
Hı hı.
İşin durumuna göre değişiyor.
Neler üretiliyor atölyede?
Tepsi, bardak altı, nihale.
Hı hı.
Bu tür eşyalar üretiyoruz.
Nerede satıyorsunuz bunları?
Böyle abimiz var.
Yani toptan mı satıyorsunuz yoksa internet üzerinden satışınız var mı?
Şöyle desenli tepsiler yapılıyor. Çok güzel. Kullandığınız bu makinede mi böyle baskıyı yapıyorsunuz?
Evet, baskıyı bundan yapıyoruz.
Şu şey mi bunlar?
MDF.
MDF.
Hı hı.
İyi. Kolay gelsin. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi böyle atölyenizi dışarıdan gördük. Biz de Çamcı Köyü'nü çekiyoruz.
Evet.
Biraz atölyeniz hakkında, yaptığınız iş hakkında bilgi verebilir misiniz?
Biz genelde hediyelik eşya üretiyoruz. Yani market tarzı yerlerde, hediyelik eşya satan yazlık yerlerde. O gibi yerlere hediyelik eşya üretiyoruz. Hobi olarak başladık. İşimiz büyüdü. Bizim sadece hani iş ortaklarımız var. Doğma büyüme buralıyım, dedem buralı. 200 seneden beri bu köydeyiz biz. Hani bütün atalarım burada. Biz kendi toprağımızda kendi işimizi kurduk.
Ne güzel.
Çalışanlar da işte akrabalarımız, hısımlarımız, akrabalarımız öyle güzel bir faaliyet içinde bulunuyoruz yani.
Evet. Köy olunca öyle oluyor zaten.
Hani 1400'lü yıllarda buraya göçmüş olan tahtacı Türkmenleriyiz. Dedelerimiz bizim ahşap işiyle uğraşmış. Biz hala tahta işiyle biraz değiştirerek ama yine hala ahşapla iç içe yaşıyoruz. Burada değişik arkadaşlarımız da var bu gibi işlerle uğraşan, daha sanatsal olarak uğraşan. Biz daha çok hani ticari boyutuyla ön plana çıktığımız için ama sanatsal olarak uğraşan arkadaşlarımız da var.
Evet. Bunlar da arkadaşımız sağ olsun bize hediye etti. Bardak altlığı var. O demlik altı ne diyorlar buna?
Nihale.
Nihale. Bir de tepsi. Çok güzelmiş gerçekten. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel evler var. Ayvalara bak Sibel. Hep dökülmüş.
Şu ne ağacıydı acaba? Ne?
Dostlar. Ayvalar hep yere dökülmüş. Kimse ayva sevmiyor galiba. Evet dostlar, bir köy gezimizin daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki köy gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.